Merhaba değerli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Tesla Model Y'nin 1/24 ölçekli maket arabasını göstermek istiyorum. Birlikte bunu inceleyeceğiz. Öncelikle bu alışveriş yaptığımız sitelerden birinde bunu gördüm. Ben Tesla Model Y'yi beğeniyorum. Bunu sipariş vermek istedim. Fakat bu Türkiye'de satışı olmayan yurt dışı siparişiyle gelen bir ürün. Yani fiyatlı da bir ürün. Gelip gelmeyeceğini, nasıl geleceğini, işte güzel olup olmadığını bilemedim. Ve hani bu parada da benim için bir riskti. Yaklaşık işte 2000 liraya yakın bir fiyatı vardı. Yani bu sebeple ben bunu satın aldım ve memnun kaldım. Benim gibi merak eden, öğrenmek isteyenlere de ışık tutması amacıyla bu videoyu çektim. Böyle bir kutuda gayet sağlam bir şekilde yaklaşık 2 hafta içerisinde elime ulaştı. Kutunun içerisinden böyle bir model araba çıktı. 1/24 ölçekli. Gerçeğiyle çok yakın, çok benzer. Detayları gerçekten çok iyi, çok hassas bir ürün. Şöyle yakından gösteriyorum. Ayrıca yanında şöyle bir şarj istasyonu hediyesi çıktı. Şurası da çıkıyor bu şekilde gördüğünüz gibi. Araç gerçekten çok iyi detaylara sahip ve gördüğünüz gibi ışıklı ve sesli. Arka ışıkları ve ön ışıkları yanıyor ve elektronik araç sesi çıkarıyor. Aynı zamanda kapıları, kaputu ve bagajı açılıyor. Bu şekilde alttan tırnağı var. Bastırdığınız zaman kaputu açmak için alan açılıyor ve böyle açabiliyorsunuz. Gerçekten iç haznesi çok detaylı bir şekilde yapılmış. Diskleri, kampanaları çok iyi şekilde yapılmış. Ama teker dönünce bunlar da dönüyor. Yani dönmemesi lazım ama bu bir dezavantaj. Kapıları açılıyor. İç dizaynı, koltukları, ekranı gerçekten çok hoş. Gerçekten çok detaylı. Arka kapısı da bu şekilde. Arka mekanizması şöyle çek bırak şeklinde. Hani hem oyuncak hem model araba gibi düşünebiliriz. Bu şekilde bagajı da açılıyor. Aynı şekilde bu kapılar da açılıyor. Yine kapı tutamaçları, kapı kolları detaylandırılmış. Gayet güzel ve hoş bir araç. Satın almak isteyenlere tavsiye ederim. Umarım merakınızı gidermiştir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.